Evet arkadaşlar, merhaba. Mayamı ıslattım, kabarttım. Unumu ekleyeceğim ve yoğurmaya başlayacağım. Bir küçük paket maya, bir yemek kaşığından az tuz ve bir cimcik şeker var. Şimdi mayayı doldurdum. Una ekledim. Şimdi yoğuruyorum. Bu hamur pişilik bir hamur. Önce bunu yoğuracağım, dinlendireceğim. Ondan sonra kabardıktan sonra, mayalandıktan sonra hamur kızgın yağda kızartacağım. Kızarmış hamur olacak. Suyu az geldi. Tekrar su ekliyorum. Suyu az geldiği için. Ne kadar yoğursak o kadar hamur güzelleşir. Kıvamı kulak memesi yumuşaklığında olacak. Evet, hamurumuz hazır. Bu şekilde. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Sonra sofra bezine saracağım. Sonra battaniyenin arasına saracağım sıcak olsun diye. Evet arkadaşlar, kapağını kapatıyorum. Bu Tupperware'in bir e, hamur yoğurma için şöyle Tupperware. Çok kaliteli, güzel bir ürün. Devamlı hamurumu bunda yoğuruyorum ben. Şimdi sofra bezi de saracağım. Hamur sıcak olması lazım. Şöyle.
Sarıyorum. Sıcak olsun hamurum diye. Bu şekilde. Yarım saat, bir saat falan dinlendiği zaman hamur mayalanıyor. Şimdi bekleyelim mayalanmasını. Evet arkadaşlar, pişimize başladık. Buraya biraz yağ damlattım. Elime sürüyorum. Hamur alacağım. Hamur yapışmasın elime diye. Elimi yağladım. Hamuru böyle bezelere ayırıyoruz. Yağımız kızdı. Şimdi hamurun birini atayım ben. Pişsin. Ortasını deliyorum. Çiğ kalmasın diye. Şimdi kızgın yağ atıyorum ben. Hamurumuz eşkimiş. Bu şekilde bayağı iyi olmuş. Benim çok kolayıma geliyor bu pişiyi yapmak. İsteğe göre içine peynir, çökelik de konulabilir. Sade de yapılabilir. Şimdi hamurumuzu çeviriyoruz. Şöyle kızartmaya başladım hamurumu. Biraz altını açayım.
Evet arkadaşlarım, hamurlarımız kızarıyor. İki yüzünü de kızarttım. Çok güzel oldu. Şu aspiratörü de kapatayım. Of, ses çok fena. Hamurlarımızın kızartma işlemi bitti. Şöyle. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Ben Gülnur Meşe. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.